Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Infinity. Buffy güncellemesinden sonraki ilk aşamalı videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte güncellemeyi değerlendireceğiz. Güncellemeyi değerlendirirken aşamalı oynayacağız. Şu an elimiz 4300 falan. Geçen sezonu efsanevi 2 olarak tamamladık. İlk gelen haritamız çifte tantana. Janet bulabilirsem Janet banlayacağım. Hemen şöyle banlayalım Janet'ımızı. Bence gelen güncelleme gereksizdi ama bir yandan şunu da düşünüyorum ama 12. seviyeyi de getirebilirlerdi. Ya buna da şükretmek lazım ya biraz. Hemen bakalım ne alabiliriz. Bizimkiler ne aldı? Chester aldı. Bu gösteriyor. Squeak yok ya, ben bulabilirsem hemen Buster. Hemen bakalım. Yani karşı. Ya dediğim gibi zaten şey düşük elodayız. Bende sadece bir tane Buffy var. O da Frank'in. İşe yaradığını söyleyemem. Aslında güçlü de. Şunları alabilir miyiz abi? Güzel. Sağlam sadece. Sağlam hasar çıkaracağım, ölür o. Birazdan bu videoyu çektiğim gibi yayına girmeyi düşünüyorum bu arada. Bam. Abo. Mandy ya. Maçlar çok zor geçeceğini düşünmüyorum. Zira zaten bayağı düşük yerdeyiz. Hayır. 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 Abi Mandy şaka gibi ya. O adam nasıl bu kadar hızlı ulti alabiliyor ki? Ya. Aa, güzel sıfırladılar. Ama kaybedeceğiz büyük ihtimalle. Vereceğiz. Abi elimizde olan maçı veriyoruz. Çok güzel değil mi? Bu şekilde KDA'mız. Yani. Tekrardan şeye dönelim abi. Konumuza dönelim. Güncellemeye. Abi baktığımız kadarıyla böyle zaten şimdi aç dediğimiz zaman biraz şeye denk geliyor. 2000 güç puanı ile 1000 altına alabiliyorsunuz Buffy'leri. Spike aşırı güçlü. Spike'ı meta'ya soktular. Tekrardan. Ya normalde de güçsüz karakter değil. Sağlam şartı da. Şey geldikten sonra, Buffy'ler geldikten sonra artık banlamak gerekiyor. Harita ne olursa olsun. Banlamak gerekiyor ya. Bir de soygun geldi var ya.
Aşırı sıkıntı çekerdik yani. Ben şöyle bir Carl düşünüyorum ama ne alabilir karşı diye. Abi bence karşıdan bir atıcı gelebilir. Bu Elo'da çok fazla böyle Mike'dır, Grom'dur. Çok fazla oynanıyor. Lily düşünüyor bizimki. Olabilir. Lily düşünüyorsa o zaman normalde ben Brock almayı planlıyordum. Brock almayalım. Abi. Şunu tutalım. Edgar önerdiği çara bak. Bunu aldık. Bunu almamamız lazım. Normalde Carl'ı bulamadım. Allah kahretsin. Neyse. Evet, karşıda çok güzel abi. Ne kadar tank düşmanı varsa çekmişler. Çok güzel gerçekten. Evet, toksik diyor. Elmas Elo'dayız be. Bu kadar toksikliğe gerek var mı? Ben bu arada bıraktınız gittiniz ama hani ben nasıl tutacağım bunları? Allah çok zekisiniz ya. <clears throat> Şey basıyor bir de. Beni kaderime bıraktılar. Orada yalnızdım. Ulti basabilir mi ya? Basar ama basamadı. Hadi hayırlı olsun, ben de oyun gene bozuldu şu an. Şu an şeye bakarak oynuyorum. OBS'ye bakarak oynuyorum. Oyun gitti. Geçmiş olsun. Hı, öldürdüm. Ve geri geldi. Güzel. İki kişi öldürdüm ha. O durumda iki kişi öldürmek şey yani. Size şöyle söyleyeyim. Bende ekran gidiyor. Siz görmüyorsunuz. En azından video yansımıyor ama ekran gidiyor bende. Bu sadece kayıt açtığımda oluyor yani. Neden oldu hakkında hiçbir fikrim yok. Adam hiper attı bana. Niye hiper attı bilmiyorum ama attı. Öldüremedi bize. Tebrikler. Ölse bile. Öldü. Gerçekten bu elinin adamı çok garip ya. Güzel. O inana kadar o kalkan kırılsa kazanabiliriz diyecektim ama maalesef lanet olsun ki büyük ihtimalle kaybedeceğiz ve kaybettik. Burada Amber'ı bulabilirsem çok güzel olacak. Bulamadık ama olsun, gene de banladılar. Brock alacağım. Çünkü karşı büyük ihtimalle Tick alacak, atıcı alacak ve benim o atıcıyı counterlamam için Brock alıp gördüğünüz şuradaki duvarları kırmam gerekiyor. Crow'la Jesse geldi yanımıza. İyi abi, normal.
Hadi bakalım karşıya ne çıkacak acaba? Bakıyoruz. Lily var, Spike var. Oh. Bittik abi. Geçmiş olsun. Göreceksiniz şimdi Buffy'leri ya. Buffy'yi göreceksiniz şimdi. Ha, bu ligden çıkmak istiyorsanız böyle var ya. Hani düşünmeden bir beyninizi koyacaksınız bir tarafa, öyle oynayacaksınız. Ne yapayım mesela ben şimdi bu adama? Benim bu adama karşı, Spike'a karşı kazanmamın herhangi bir ihtimali yok ki. Aşırı gereksiz bir güncellemeydi ya. Oyuncu sayısı gitgide düşüyor. Oyun öldü. Düşmüyor hatta. Direkt öldü oyun. Buraya bir ulti Allah amına koyayım abi. Oyun öldü ya. Doğru düzgün izlenen şey yok. YouTuber yok. Ki zira biz izlenelim hani. O yüzden düşük izlenme alınca çok şey yapmıyorum, şaşırmıyorum. İyi izlenmiyorum demiyorum mesela. Oyun öldü çünkü. Ölü bir oyun. Baksana abi Spike'a ya. Oh. Neymiş bunun buff'ı abi? Çok bilmiyorum ama oh. Kavisleniyor falan değil mi bu şimdi? Normale göre daha fazla kavisleniyor. Gerçekten sakin kalmak çok zor ya. Oyun oynanacak da bir oyun değil ha. Öyle söyleyeyim yani. Kitlesi aşırı toksik. Aşırı gereksiz toksik bir kitlesi var oyunun. Gördüğünüz gibi pay to win. Zaten onu söylemeye gerek yok herhalde. Bu getirdikleri güncellemeden anlayabilirsiniz ne kadar pay to win bir oyun olduğunu. Yapabilecek gene hiçbir şey yok abi ya. Siz bu Buffy'ler hakkında ne düşünüyorsunuz? Onu ya yorumlara yazmayı unutmayın. Beğenmeyi ve abone olmayı da unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.